Baharın müjdecisi Nevruz Bayramı Fethiye'de de kutlandı. Dünya çapında çeşitli halklar tarafından kutlanan, geleneksel yeni yıl ya da doğanın uyanışı ve bahar bayramı olarak kutlanan Nevruz Bayramı, Fethiye'de Şehit Yüzbaşı Özgür Özekin Mesleki ve Teknik Anadolu Liseli, Okul Müdürlüğü tarafından düzenlenen etkinlikte kutlandı. Okul bahçesindeki kutlamada öğretmen ve öğrenciler, demir dövüp daha sonra yakılan ateşin üzerinden atladı. Ayrıca günün anlam ve önemini belirten konuşmalar yapılıp öğrenciler tarafından şiirler de okundu.
Ateşini yakarız önce, gökteki yıldıza bakarız önce. Nevruz bir sevinçtir, neşedir bence, tomurcuk güllerin adı, adıdır Nevruz. Topraklar yeşerir, çiçekler açar. Büyük bir neşeyle kokular saçar. Kuşlar bir zevk ile göklerde uçar, baharın simgesi koludur Nevruz.
Konuşmalarla başlayan program, demir dövme ve ateş üzerinden atlama ile devam etti.
İfade etmektedir. yirmi bir Mart yeni yılın, ilkbaharın, ilk yazın başlangıcıdır. İşte bu nedenlerle Nevruz bir bahar bayramı niteliğinde kabul edilmiş ve günümüze kadar bayramlarla kutlanarak gelmiştir. Yaşadığı geniş coğrafyada doğa ve çevrenin uyanışının kutlandığı Nevruz Bayramı'nın Anadolu'da ve Türk kültürünün yayıldığı bölgelerde son derece köklü ve zengin bir geçmişi vardır. Dünden bugüne taşıdığımız gelenek ve göreneklerimiz arasında önemli bir yere sahip olan Nevruz, Türk dünyasında Nevruzi Sultanı, Sultan Nevruz, Sultan Navruz, Mart dokuzu gibi adlarla temeli Orhun kitabelerine kadar dayanan bir bayramdır. Türkler Nevruz hakkında başlıca rivayet, bugünün bir kurtuluş, Ergenekon'dan çıkış günü olarak kabul edilmesidir. Orta Asya'daki Türk topluluklarından Azeri, Kazak, Kırgız, Türkmen, Özbek, Tatar, Uygur Türkleri, Anadolu Türkleri ve Balkan Türkleri Nevruz geleneğini canlı olarak günümüze kadar yaşatmışlardır.
Nasıl nasıl edelim de biz bu işi?